Zorluklar içinde kurulan ülkemiz, ekonomik ve kültürel altyapının yetersiz olması nedeniyle birçok alanda çağın gerisindeydi. Atatürk, bir milletin çağdaşlaşmasının bilim ve teknolojideki gelişmelerin yakından takip edilmesiyle mümkün olabileceğini düşünüyordu. Bu nedenle Cumhuriyet'in ilanından sonraki dönemde eğitim alanındaki faaliyetlere büyük önem verdi. Atatürk'ten sonra da onun açtığı ilim yolunda ilerleyen ülkemizde bilim ve teknoloji alanında çalışmalar devam etti. 1963'te doğa bilimleri araştırmalarını özendirmek ve araştırmacıları desteklemek amacıyla Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu TÜBİTAK kuruldu. 1970 ve 80'lerde savunma alanında ihtiyaç duyulan teknolojileri geliştirmek için birçok kurum açıldı. Bilim ve teknoloji politikalarının belirlenmesi için 4 Ekim 1983'te Bilim ve Teknoloji Yüksek Kurulu kuruldu. 1990'lardan sonra farklı dönemlerde bilim insanları ve uzmanlarla detaylı bir şekilde ulusal bilim ve teknoloji politikaları çalışıldı. Ülkemizin kuruluşundan günümüze dünya çapında ün kazanmış birçok Türk bilim insanı yetişti. Günümüzde Türkiye, ulaşım, iletişim, sanayi gibi birçok alanda kendi teknolojilerini üretmek için çalışan, dünyadaki gelişmeleri yakından takip eden bir ülke konumuna geldi.